Türklerin en kutlu bayramıdır Nevruz. Tabiatla birlikte yaşayan ve toprağı dört ana unsurdan sayan Türk'ün düşünce sisteminde Nevruz, doğuş, diriliş anlamına gelir. Bu bayrama Türkler Ergenekon Bayramı da demiştir. Nevruz, Yenisey, Orhun çevresinden Altaylara, oradan da Hun Türklerinin Avrupa'ya yürümesiyle Macaristan'a ve Balkanlara ulaşmış, 800'lü yıllardan itibaren Hazar'ın güneyinden Anadolu'ya ve Mezopotamya denilen bölgeye taşınarak daha geniş bir coğrafyaya yerleşmiştir. Iğdır'da Nevruz kutlamaları denilince ilk akla gelen yer Hz. Nuh'un fideleriyle yeşeren Melekli beldesidir. İrem bağları ve kayısı bahçelerinin güzelliğiyle görenleri hayrete düşüren Melekli'de yakılan Nevruz ateşi adeta Türk dünyasını ısıtıyor.
Kucaklasam Karabağ'ı, Təbriz'i, bilirəm qam oldu dərd dizi dizi. Silinmez gönlümden geçmişin izi, hür yaşamak, mutlu olmak isterim, Ural'a, Volga'yla dolmak isterim. Bugün Nevruz Bayramı'ndan bir gün önce 20 Mart'ta Iğdır'ın Melekli kasabasındayız. Melekli kasabası çok ilginç bir yer, çok ilgi çekici bir yer. Melekli'nin girişinde sizi Köktürkçe Melekli yazan bir tabela karşılıyor. Ardından atlı gezi parkurları, tam Melekli'nin ortasında Gazi Mustafa Kemal Paşa portresi, Orhun Sanat Evi. Burası çok farklı bir yer. Nevruz'u da en güzel yaşayan yerlerden birisi.
Ay nurumun ayı səndə, Rəşadımın şadı səndə. Ayşat kimi sən ad qazan, izin qalsın vətənim.
Melekli'de Coşkun Oğuz Bey'le röportaj yapmaya geldik. O da bizi sağ olsun Ata Ocağı'nda misafir etti. Coşkun Bey, öncelikle teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ettim. Hoş geldiniz.
Azerbaycan Türkleri Nevruz'u nasıl kutlar Coşkun Bey? Kendilerine özgü bir kutlama biçimleri var mıdır? Diğer Orta Asya Cumhuriyetlerinde olduğu gibi mi kutluyorlar? Yoksa kendilerine özgü ayrı gelenek ve görenekleri var mıdır? Kaç aşamadan oluşur? Ne zaman başlar? Bayram resmi olarak hangi gün kutlanır? Bize bahseder misiniz?
Yöremizde Nevruz Bayramı diğer bayramlarla kıyaslandığı zaman çok soylu ve geniş kapsamlı bir bayram olduğu ortaya çıkıyor. Yöremizde 7 aşamadan oluşuyor Nevruz. Bunlardan birincisi kötü söz orucudur. 1 Mart itibariyle, yani bayrama girmeden önce 20 gün önceye başlar bu kötü söz orucu.
Yöre halkı kötü söz orucuna girer. Nevruz'da kötü söz konuşulmaz, küfür edilmez. Bunlar tamamen günah sayılır. Düşmanın hakkında varsa kötü şeyler söylenmez. Buradaki amaç bir sonraki yıla sağlam düşünce, sağlam kafayla böyle düşmanlıkları, kinini, küskünlükleri unutarak girmektir.
Yani geçmişe dair tüm kinini, kötü olan duyguları yeniyle taşımamak için o arada belli bir süre kötü söz orucu tutuyorlar.
Evet.
Doğru anladık değil mi?
Tabii kötü söz orucu. Birinci aşama Nevruz kötü söz orucuyla başlar.
Mart 1'de başlıyor.
Mart 1'de başlar. Zaten bayram,
Bitiş 21'ine kadar devam ediyor.
tabii yöremizde bayram zaten 20 gün süreyle kutlanır. Bunun içerisinde doğa var, insanlar var, çocuklar var, ölü bayramı var, gençleri kapsar. Kısacası tüm doğayı kapsayan bir bayram, kucaklayan bir bayramdır.
Peki az önceki mantıkla gidersek kötü söz orucuna başlayan kişi ikinci aşamada ne yapar?
İkinci aşama genel çevre temizliği aşamasıdır. Yöremizde evlerde, bahçelerde geçen zor kıştan kalan çalı, çırpı, çöp bunlar bir araya getirilerek Nevruz ateşinde yakılmak üzere bir araya toplanır. Buradaki amaç yapılan çevre ve düşünce temizliğiyle
Yani manevi bir boyutu var aynı zamanda.
tabii ki manevi bir boyutu vardır. Bu geçmişte yaşananların ateşte yanma düşüncesi vardır. Yanarak yok olma düşüncesi vardır. Üçüncü aşama ise ölü bayramı aşamasıdır. Yöre halkı bayrama girmeden önce <clears throat> ölülerini de yad ederek mezarlıklarda da bir bayram havası estirmek üzere birlikte mezarlıkta toplanırlar. Burada Kur'anlar okunur, mezarlar temizlenir, mezarlara çiçekler, yeni tohumlar ekilir, ağaçlar ekilir. Dualar, Kur'anlar okutularak orada bir bahar havası estirilir. Onların da gönlü alınarak bayrama dahil edilir.
Əvvəlcə gəz bağ bağçanı, sonra da get qəbristanı. Dostlarını gəl gör deyən bu xərabə məkana bax.
Iğdır'ın Karakoyun ilçesinin Taşburun köyünde çok acılı bir hikayeyi sizlere aktaracağız. Burada bu köyün tamamı Revan'dan göçüp gelmiş. İşgalcilerin tabiriyle Ermenistan'ın Erivan başkenti diye adlandırıldığı bölgeden göçüp gelmiş. Şimdi yanımızda Tanrıverdi amca ile Emir amca var. Bunlar Revan'da doğmuşlar. Daha sonra baskılar nedeniyle Taşburun köyüne göç etmişler.
Şimdi kendileriyle bu göç serüvenini konuşacağız ve burada bazı duygularını ifade etmek istiyorlar. Zira herkes atalarının mezarını ziyaret ederken bu köyün hemen hemen hepsi atalarının mezarını ziyaret edemiyor. Çünkü ata toprakları şu an Ermenistan sınırları içerisinde. Tanrıverdi amca, merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Tanrıverdi amca, duygularınızı alabilir miyiz? Nevruz Bayramı'nda herkes atasının, ecdadının mezarını ziyaret etme şansına sahipken siz edemiyorsunuz. Çünkü sizin atalarınız Revan'da kaldı.
Tabii, tabii. He.
Onların mezarları orada.
Orada
Bize bir anlatır mısınız? Nasıl geldiler bunlar? Şu an ziyaret edemediğiniz için üzgün müsünüz?
tabii üzgünük, baba, üzgünük. Ha, orada babalarımızı komünistlik başlamış. Bunlar Kalktağan Ermenileri gelmiş babalarımıza zulüm etmiş. Babalarımız kaçak olmuş. Malını, hayvanını toplamışlar. Babalarımız keçip bu yana gelipler. Buradan Atatürk'ten izin alıplar.
Atatürk izin veriyor, öyle mi?
İzin veriyor ki gelin size toprak vereceğim, gelin. Onun dolayısıyla babalarımız keçip geliptir.
Revan'dan Taşburun'a göçerken birçok da şehit vermiş değil mi?
He. He tabii şahit, baş şahit, baş şahit olmuş.
Taşburun halkı. Peki bunların mezarları orada kaldı.
Ha orada kaldı tabii.
Siz de ziyaret edemiyorsunuz.
Edemiyor, tabii edemiyor onları.
Bundan dolayı da üzülüyorsunuz.
Ha üzülürse tabii üzülürük. Ondan sonra da bizim babalarımızı komünistlik başlayan mallarımızı, hayvan hepsini almışlar.
Tüm mal varlıklarınız orada kaldı.
Hepsini malını almışlar.
Özlüyor musunuz Revan'ı?
Ha, tabii yok, tabii memleketimiz gidelim, babalarımızın, anamızın bir ziyaret edek de onları biz ziyaret edek.
Ağlıyoruz ya, nasıl özlüyoruz? Ağlıyoruz. Hepsini ağlıyoruz. Kalk burada ölülerini ziyaret ediyor, biz ağlıyoruz.
He.
Evet.
Bu köyde herkes ziyaret ediyor atasını, biz de onları ağlıyoruz.
He biz
Gidemiyorsunuz.
tabii ben gidemiyorum.
Anladım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, kimileri Türklerin sömürgeci olduğunu iddia ediyor. Türklerin soykırım yaptığını iddia ediyor ama gerçekler farklı. Onu bölgeye geldiğinizde anlıyorsunuz. Bu bölgede, Iğdır bölgesinde Ermeni zulmüne uğramış Azerbaycan Türkleri çok sayıda fazla. Her evin bu zulme ait kendine özgü bir hikayesi var.
İrəvanda xal qalmadı. Xal-xal oldu bağrım mənim. Ağrı dağdan ağır gələr ürəyimdə ağrım mənim. Məscidləri uçurdular, dikəldi qara kilsələr. O torpağın kökü üstə yaradı, yara kilsələr. Oyaq bir niskil görərlər qəlbimi yara bilsələr. İgid qartallar yurduna qarğa quzğunlar doldu ki, İrəvanda xal qalmadı, İrəvanda nə qaldı ki?
Sazda İrəvan çuxuru, sazda qalıb Göycə gülü. Yazı babamın yazıdır, yazda qalıb Göycə gülü.
Nevruz'da böyle bir inanç vardır. En azından 7 yaşlıyı, 7 hastayı ziyaret edeceksin.
Az önce de 7 nevi demiştiniz.
Tabii ki 7'nin tabii çok ciddi manada 7'nin önemi vardır şeyde, Nevruz'da.
7 sayısına burada bir vurgu var anladığım kadarıyla.
7 yaşlı ziyaret edilir. Yani onların da bir ruhu okşanır. Orada da bir bayram havası. Yani yöre halkı Nevruz'a tümüyle birlikte girmek için, yani bir buruk acıları olmayan, hatta yakın zamanda ölenler varsa topluca onların da evleri ziyaret edilerek bu yakın zamanda ölenlerin ilk bayrama girdiklerine kara bayram derler bizde.
Iğdır'ın Melekli beldesindeyiz. Nevruz'la ilgili röportaj yapmak üzere Coşkun Oluz Bey'in ata ocağına geldik. Buraya gelince burada fidan diken kişileri gördük. Onların da bayramını kutlayalım. Onlara da bir merhaba diyelim. Merhabalar, bayramınız kutlu olsun.
Sizin de hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk. Bu fidan dikiminin sizin için özel bir anlamı var mı? Yani bugün özellikle mi yapıyorsunuz bunu?
Evet, tabiata katkıda bulunmak için her yıl Nevruz Bayramı'nda toprağa dikim yaparız.
Gerçekten çok manalı, çok anlamlı bir gelenek.
Nevruz Bayramı'ndan bir önceki salı gecesi Azerbaycan Türkleri için Ahir Çarşamba, yani yılın son çarşambasıdır. Türk kültüründe çok önem verilen Ahir Çarşamba gecesinde biz de belgesel ekibi olarak Melekli'deydik.
Kendini Türk kültürünün tanınmasına adayan Coşkun Oğuz Bey ve arkadaşlarının organize ettiği bu gecede kadim gelenekler göz doldurdu. Nevruz ateşinin etrafında toplanan kalabalık için üzerlik yakıldı. Üzerlik otunun yakılması ve ondan çıkan kokunun yayılması neticesinde orada bulunanların üzerinde uğursuzluğun gideceğine inanılır.
Üzərlik dənə-dənə, tökülsün hər yana, qohum ola, yad ola, gözü bu odda yana, acı qıcının yarpağı, Astananın torpağı. Kim bu uğrat göz ki, gözünə biber yarpağı.
Nevruz ateşi yandıkça alandaki coşku da artıyordu. Şerif Emi diye tanınan Muharrem Çelikten ve arkadaşlarının oynadığı köse oyunu izleyenler tarafından büyük ilgi gördü. Yeşil elbiseli köse baharı, beyaz elbiseli köse ise kışı temsil eder. Kökleri çok eskiye dayanan seyirli köy oyunu köse, kara kışı uğurlama, renkli baharı karşılama oyunudur.
Gülləşib yerinə, gör bahar gəlib güzəlliyinə, yol ver kış gözəli, yol ver kurban oldum. Eğer benim bayrağımın güzelliğini bana veren məhəbbət olsun, sevgi olsun. Dağlarıma taş olsun, gör Mehmetçiğime şan olsun. Bu benim bayrağım, kurban olum ha dostlar. Nevruz'da bayrağım yüce olsun.
Meleklili gençler, Kaşgarlı Mahmud'un "At Türk'ün kanadıdır" sözünü doğrularcasına atlı kültüre çok önem veriyorlar. Melekli'ye baharın gelmesiyle birlikte atlı kır gezintileri düzenliyorlar.
Atlanıp atlara atlıya atlıya atları dört nala çaptıra çaptıra batıdan doğuya doğudan batıya takkırı dukkuru çaptırı çupturu çapa çapa geldik biz. Atlanıp atlara atlıya atlıya atları dört nala çaptıra çaptıra batıdan doğuya doğudan batıya takkırı dukkuru çaptırı çupturu çapa çapa geldik biz. Ergene kondan doğduk Börteçine ularken yıldırımlar susardı kılıncılarımız oynarken Çin kanı şaşırdı, Çin'e duvar yaptırdı. Kurt başlı tuğ ellerde sağ soldan akınırken gökte tanrı yerde biz, delikanlı Türkleriz, yerle gök arasında diz kırıp yurt salan biz.
At üstünde fırtınalar estiren bu gençler gece yapılan Nevruz kutlamasında da yerlerini aldı.
Kafkas Halk Dansları Topluluğu'nun muhteşem gösterisi sonrasında biz de onlara eşlik ederek oynadık.